Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Agiva besleyici, yenileyici ve canlandırıcı saç bakım yağından bahsetmek istiyorum. Son dönemlerin en popüler ürünlerinden bir tanesi bu. Saç bakım yağlarını ve saç bakım serumlarını çok seven ve çok sık deneyip kullanan birisi olarak bu ürün benim oldukça ilgimi çekti. Çünkü içerisinde bitkisel yağların bulunduğunu ve saçlar için oldukça faydalı olduğunu hem kullanan kişilerin yorumlarından hem de internette yaptığım araştırmalardan edindim. Daha önce bu ürünü alıp deneme fırsatım hiç olmadı. Açıkçası çevremde bulunan güzellik marketlerde ya da diğer süpermarketlerde bu ürüne hiç denk gelmedim. Eğer denk gelirsem mutlaka alıp denemek istiyorum. Çünkü içerisinde bulunan yağlar gerçekten çok güzel ve çok sağlıklı. Dışarıdan kendim için de alıp birleştirdiğim saç bakım yağlarını bir şişede bir araya getirmişler ve kullanan pek çok kişiden de tam not alması dolayısıyla benim beğendiğim ve açıkçası çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi oldu. Peki ama içerisinde ne var diye sorarsanız hemen hemen hepimizin evde kendi saç bakım yağını oluştururken kullandığı yağlar var aslında. İçerisinde ilk olarak argan yağı, Hint yağı, susam yağı, kayısı çekirdeği yağı, zeytinyağı, badem yağı, ceviz yağı ve ayçiçek yağı karışımı bulunmakta. İçerik formülünü belirtirken hangisinden yüzde ne kadar konulduğu bilgisi verilmemiş. Sanıyorum ki eşit ölçülerde verilmiştir. Bu ürün 150 mililitre bir ürün hacmine sahip. Kullanan kişilerin neredeyse tamamından olumlu geri dönüş almış. Öncelikle kullanıcının bir tanesi kokusunun mükemmel olduğuna değinmiş. Bir diğer kullanıcı ise saçımı yumuşacık yaptı, kullanmaya yeni başladığımdan dökülmeye iyi gelip gelmediğini henüz bilmiyorum demiş. Bir başka kullanıcı ben kokusunu beğendim. Piyasadaki diğer yağlardan tek farkı güzel kokması. Saçıma aşırı iyi bir etkisi olmadı ama kullanmaya devam edeceğim demiş. Bir başka kullanıcı harika bir ürün, kokusu çok güzel, saçlarıma parlaklık ve canlılık verdi demiş. Son olarak diğer kullanıcılar hızlı kargosu ve sorunsuz teslimatı için teşekkür etmişler satıcıya. Bunun dışında bu ürünün nasıl kullanıldığını merak ettim. Çünkü saç dökülmesinden bahsetmiş bir kullanıcı. Acaba saç diplerine uygulanıyor mu? Gelin birlikte bir de bunu araştıralım. Ürünün satıldığı bir web sitesinde kullanımı hakkında şöyle bir bilgiye yer verilmiş. Saç diplerine ve tellerinize doğru sıkınız. Saç diplerine hafifçe masaj yaparak yediriniz. Minimum 30 dakika saçınızda bekleyebilir ve ancak gün boyu saçınızda kalması etkiyi artıracaktır demişler. Yani buradan ben şunu anlıyorum. Hepimiz çalışıyoruz. Bunu gün içerisinde kullanmak saçlarımızı vıcık vıcık yağlı göstereceği için şöyle yapabiliriz. Gece uyumadan önce saç diplerimize ve saç boylarımıza uygularız ve sabah da duş alarak hem saçımızdan arındırmış hem de etkisini maksimum seviyede görmüş oluruz. Ürünün fiyatından bahsetmek istiyorum. Etkileri ve içeriği bu şekildeydi. Kullanım şekli de bu şekildeydi.
Bir sitede 25.90'a, bir başka sitede 29.90'a, son olarak Türkiye'nin en çok satış yapan sitelerinden bir tanesinde de yine 25.45 Türk Lirasından satışa sunulmuş. Kesinlikle denenebilir. Ürünün fiyatı, boyutu ve içeriği, bunun yanı sıra vaatleri gerçekten güzel. Bu ürünü daha önce alıp siz kullandıysanız kendi kullanıcı yorumlarınızı ve deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer benim alıp deneme imkanım olursa ben de yine bu videonun altındaki yorumlar kısmından sizinle kendi görüşlerimi ve deneyimlerimi paylaşacağım. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz ve faydalı bulduysanız sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.